Bu planın işe yarayacağından emin misin?
Pekala, 10 kişi daha gelsin.
Bundan işe alınacaksınız.
Şimdi de diğer 10 kişi bir sonraki tura ha?
Şimdi.
Bu kavga gürültü de ne?
Bu cılız tosbağalar bana saldırmaya çalıştılar.
Bowser Jr. Galiba babana yaptığının aynısını siz ikinize de yapmam gerekecek. Midbus! Gençleştirme ışınım. <laughs> Sen olsan ilk kimi vururdun?
Küçük olun efendim.
Ah!
İyi işte Ludwig. Şimdi ikinci adıma geçebiliriz.
İkinci adımda da bir duvarı bir de yeri öpmekle ilgili bir planın yoktur umarım.
Yo hayır. Yaş mantarını almakla ilgili.
Bu küre çok büyük. Onu nasıl bulmayı planlıyorsun?
Bir fikrim var.
Kadın Midbus mu?
Anne Midbus, tamam mı Junior? Aa, küçük pirzolam benim. Lütfen annene yaş mantarının nerede olduğunu söyler misin?
Waffle'ın ofisi. Hadi beni takip edin.
Onun adı...
Boş ver.
Baba sen burada kal, biz geri geliriz.
Beni çıkarıyorsun, indiriyorsun, yere düşürüyorsun. Bir aşağı bir yukarı döndürüp duruyorsun. Na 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 na. Beni yere düşürüyorsun.
Yok Favo.
Midbus sorun nedir?
Bu küçük sürüngenleri bana saldırırken yakaladım.
<laughs> Bak sen. Fabul'un seni gülünç saçmalığıyla alay edip öksürüyor.
Daha çok dans hareketlerinden alay ediyordum.
Kupa ordusunu kurtarabileceğinizi düşünmeniz gerçeği Fabul'un şaşkınlık içinde kalmasına neden oldu. Neredeyse Fabul'un nefret ettiği kırmızı ve yeşil bıyıkları bana hatırlatıyorsun. Ama hiç endişelenme. Kuracağım bu orduyla sadece Kupa Krallığı ve Mantar Krallığı'nı fethetmeyeceğim. Fasulye Krallığı'nı da ele geçirip bütün dünyaya diz çöktüreceğim. <laughs> Değil mi Midbus? Midbus? Neden sen? Favul şimdi öfkeden kudurdu. Ama bakalım bu tuzağa hazırlıklı mıydınız? Aa, bu acıttı. Bir sonrakine Favul dairenin imicin yerine bir daire çizecek.
Baba hadi al o yaş mantarını.
Şu yaş mantarını hemen yok et. Hadi. Onu tosbağa çorbası yap.
Ona kimin patron olduğunu göster baba.
Hadi yaparsın Bowser.
Ona acı gösterme Bowser. Onu soğukkanlılıkla öldürüp cesedini krallığı sokaklarında sürükle. Ne? Buradaki karanlık ve sinirli karakter benim yani.
Aa, oho, mantar koleksiyonu.
Al şu mantarı. Yok hayır o değil.
<laughs>
Al şunu. Al şu mantarı hadi baba. Al şu mantarı artık hadi. Hadi, hadi baba, hadi baba, hemen hemen şurada hadi baba. İşte bu, işte bu. Ama yine aynı, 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 alın, alın. Yok anlamıyorum ben. Şey, çok, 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 çok baba, çok, çok. Evet.
İşte bu.
Evet.
Nedense ağzında brokoli tadı var.
<laughs>
Ne?
O yok, bir yere gitmiyorsun.
Onlar icabına bakabilirler. Biz Fabul'un ordusunu serbest bırakmalıyız.
Favul'un ordusu mu? Eyvah!
Heh, ne, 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 ne. Onu kaybettik.
Cidden Fabul'u yenmeyi mi düşünüyordunuz? <laughs> Fabul ordusu bu ikisini çırpılmış yumurtaya benzeyene kadar dövüp acıyla parçalayacak.
Duvar. Ludwig. Duvarları kıra kıra geçtiğin zamanı hatırlıyor musun?
Evet, seni öldürmeye çalıştı. Yani evet, şey hatırladım.
<laughs> Evet, iyi güzel zamanlardı. Bizi buradan kurtarabilecek misin? Hadi Ludwig, fazla vaktimiz kalmadı. Hadi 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 hadi. Duvar iyi ki titanyumdan yapılmamış değil mi?
Ama kafatasın titanyumdan yapılma değil.
Tamam, sustum. Has sihirli değnek.
Şuna bak.
Her şeyin arkasındaki sistem.
Bunu nasıl devre dışı bırakacağız?
Hop işte böyle.
Efendim?
Kaçın. Gidin buradan. Diğerlerini uyarmayı unutmayın.
Tamam, herkes dışarıda ne güvendeler.
<laughs> Ne yaptıysam bakın. Benim şahane Fabul ordum gitti. Ama şimdi geri dönmeliyim.
Hadi bir an önce acele edip Clown Car'a ulaşalım. Clown Car'ı şu deliğin arka tarafına bırakmıştık. Bu nasıl olabilir?
Başka seçeneğimiz yok.
Aa, yavaş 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 yavaş, bir yer çarpacaksın, yavaş.
Ya Allah!
Kral Bowser, kuleden uzaklaşın.
Dikkat edin majesteleri.
Ben artık öfkelendim. <laughs> Kıkırtıyoruz diye söyleyecektin ve artık gittiniz. Fawful eski yöntemlerle fethetmeli Kupa Kralını. Fawful'un kuledeki yaptığı değişiklikleri beğendin mi?
Kral Koopa, çekiç kardeşim rezil de
Çekiç kardeş, gemi nerede?
Şuraya park etmişti.
Ah, sadece diğer kupaları beladan uzak tut.
Evet efendim, tabii.
Bir kupa gözlemesi geliyor.
Ah!
Elveda.
Ah!
Kule, durdur şu pis fareyi. <laughs>
Vazgeç Fawful, seni gibi makinelerle zaten yüzleştim.
Ama acaba buna hazır mıydın? Ne kadar yükseğe çıkarsan o kadar yere sert düşersin.
Hey sen!
Hı. <laughs>
Aa. Aa! Aa.
İkinizin bu halde olması Fawful'u kıkırdatıyor. Siz düştüğünüze göre artık Fawful'un yükselişi başlayabilir.
Herkes düşebilir.
Ama bazıları yeniden ayağa kalkar.
Hı? O, lan o.
Güzel atıştı Ludwig.
Sizi küçük kemirgenler. Yo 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 yo. Kule, şu ellerinle yaptığın şeyi tekrar yap.
Geliştirilmiş refleksler etkinleştiriliyor.
Lan dur. Al işte. Aa! Hı? Panikledim. Kır.
Bundan sonrası bizde. Prens Koopa.
Sen gerçekten de ayağa kalkanlardansın.
Şöyle sözle başlamak istiyorum. <laughs> Sırası değil ya. Umarım enflasyon dışı haberleri değildir.